Önce sarı forma. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün iki ana renginden biri olan sarı, Fenerbahçe'ye duyulan gıpta ve kıskançlığı tasvir eder. 2017-2018 sezonu Fenerbahçe sarı forma taraftarın uzun yıllar özlemle beklediği sarı renkli tasarımıyla öne çıkıyor. Deplasman karşılaşmalarında giyilecek formanın yanlarında bulunan lacivert 3 bantla birleşen tasarımın asaleti temsil eden beyaz polo yakası ve kol uçlarındaki beyaz detayı Fenerbahçe'nin kuruluş renklerine ithaf edildi. Futbolcuların performansına üst düzey katkı sağlayacak Klima Cool teknolojisiyle aynı zamanda bu forma futbolculara çok büyük kolaylık da sağlayacak. 2017-2018 Fenerbahçe sarı forma aynı zamanda Stadium the Street konseptiyle sadece sahada değil, aynı zamanda hayatın her alanında da Fenerbahçe taraftarının hizmetinde olacak. Ve sarı formayla Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden Nabil Dirar geliyor.
Cihatlar, levheler, canlar dikmekler, hala sevilen birer abidedirler. Hiçbir kulüpte
İkinci sırada yeşil formamız var. Fenerbahçe 2017-2018 sezonunda hem iç sahada hem de dış sahada alternatifli olarak yeşil formayla sahada olacak. Yeşil renkteki forma Fenerbahçe'nin logosundaki palamut dalından ilham alınarak tasarlandı. Logo içerisinde sarı lacivert renkler arasında yükselen yeşil palamut dalı Fenerbahçe'nin güç ve kudretini sembolize ederken yeşil renk ise yükselen bu kudret için başarının kaçınılmaz olduğunu ifade eder. Yeni başlayacak olan 2017-2018 futbol sezonunda başarının simgesi olacak yeşil formayı yeni transferlerimizden Mathieu Valbuena sizler için sahnede giymiş olacak ve yine Mathieu, Nabil gibi yine küçük şovunu sizler için sergileyecek.
Cihatlar, lefterler, canlar dikmekler, hala sevilen birer abidedirler. Hiçbir kulüpte olmayan bu dostluk, yıllar yılı
Ve üçüncü formamız efsane çubuklu maç forması. Fenerbahçe'nin vazgeçilmezi efsane çubuklu maç formasının bu sezonki tasarlanan yeni yüzünde 103 golle şampiyon olunan rekorlarla dolu 88-89 sezonunun çubuklu formasından esintiler görülüyor. Sade çizgilerle tasarlanan 2017 çubuklu maç forması lacivert ve yaka detayıyla dikkat çekerken omuz bölümünde Adidas'ın simgesi 3 bant, sırt kısmındaysa geçtiğimiz sezondan farklı olarak altta çubukların devam ettiği düz lacivert bir zemin mevcut. Farkını ortaya koy sloganıyla Fenerbahçe'nin büyük taraftarıyla buluşan, taraftarımızla buluşan formanın tanıtımını Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden Mehmet Ekici yapıyor.
Cihatlar, lefterler, canlar piknikler, hala sevilen birer abidedirler. Hiçbir kulüpte olmayan bu dostluk, yıllar yılı hep şampiyon oldu. Maç yaparken sahada sarı kanaryalar, rakip takıma tampon toplatırlar. Sıkı dur, karşı defans, Fener geliyor. Şimdi gol alır.
Öncesinde her üç futbolcumuzun da formaları nasıl bulduklarını soralım. Mehmet, seninle başlayalım. Nasıl buldun yeni sezon formalarını?
Bence formaların üçü de gerçekten çok güzel. Aralarında en çok hoşuma giden formada üstümde olan sarı lacivert çubuklu olan anlamlı forma.
Il dit le plus beau, c'est celui-ci. Il est en train de dire le maillot le plus beau, c'est celui-ci.
Zaten ilk akla gelen de Fenerbahçe dediğimizde çubuklu forması olması. O yüzden de favori formam üstümdeki olan forma.
Alors, quelles sont tes opinions? Non, tu peux laisser comme ça. Quelles sont tes opinions? Et tu peux dire ton opinion par rapport au maillot le plus beau.
Le maillot le plus beau pour moi, c'est celui que je porte. Voilà, je le trouve original. Et voilà, j'espère qu'on jouera souvent avec cette saison et puis que beaucoup de supporters, on va dire, tout simplement achèteront ce maillot. Et voilà, en tout cas, fier de porter ces couleurs.
Bana göre en güzel formamız benim şu anda üzerimde olan forma. Son derece orijinal buldum bu formayı. Güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Umuyorum bu sezon içerisinde şu anda üzerimde olan yeşil formayı sık sık giyeriz. Umuyorum birçok taraftarımız da bu formayı alır ve stadımızda üzerlerinde bu forma olarak gelirler. Gurur duyuyorum gerçekten bu renkleri taşımaktan dolayı.
Moi déjà, j'aime bien vraiment la matière de ce maillot. Voilà, il va super bien, il est léger. Et j'espère qu'il va vraiment nous porter bonheur. Et on va dire mon préféré, c'est celui-là vraiment le classique, quoi. Mais j'espère que tous nos maillots, ils vont nous porter vraiment chance cette année et faire des bons résultats avec.
Ben de üzerimdeki formayı fazlasıyla beğendim. Gerçekten çok hoşuma giden bir forma şu giydiğim kısa sürede. Materyal olarak bakarsak son derece hafif ve kendimi içerisinde gerçekten rahat hissettim. Umuyorum sezon boyunca yeni formalarımız bize şans getirir. Ama tabii favori formam olarak bakarsak en güzeli klasik çubuklu formamız, klasik formamız. Umuyorum tüm formalar bize şans getirir. Umuyorum bu formalarla güzel skorlar almayı başarırız takımımız adına.
Evet, sorulara geçiyoruz şimdi.
Ils vont poser quelques questions.
Gazeteci arkadaşlarımızdan sorusu olanlar varsa formalar ve yeni sezonla ilgili soru sormak istiyorum.
Formalarla alakalı olarak tabii taraftarların da bir anlamda çok beğendiğini görüyoruz sosyal medyada. Sizin futbolcu olarak sahaya çıktığınızda forma nasıl bir etki bırakıyor üzerinizde? Motivasyon amaçlı, güzel tasarımlı, gerçekten kulübün genlerini taşıyan, DNA'sını taşıyan formaları giydiğiniz zaman herhalde biraz daha farklı motive olarak sahaya çıkıyorsunuz diye düşünüyorum Mehmet.
Tabii insan ister istemez üstünde
Ça change votre motivation d'avoir le maillot chic.
Biraz daha
tabii insan ister istemez üstünde güzel renkler oldu mu motive oluyor. Farklı bir heyecan oluyor. Dileriz ki taraftarlarımız da bu formalardan alsınlar ve bizi statlarımızda hep beraber desteklesinler.
On se motive bien si on porte des couleurs, des beaux maillots comme ça et j'espère que les supporters ils vont nous supporter avec nos nouveaux maillots aussi et j'espère qu'ils sont nombreux au stade. Et vous aussi.
Kendi genesini taşıyan formaları taraftar çok beğeniyor.
Parce qu'en fait, ces couleurs, elles sont des génétiques de ce club.
Motivasyon sağlıyor mu onlara?
Alors ça vous motive un petit peu plus.
Dediğim gibi üstüm
Toi.
Ouais, pour moi, les couleurs, les couleurs de Fenerbahçe sont magnifiques. Forcément, c'est des très beaux maillots de toute façon, quoi qu'il arrive, les trois sont magnifiques.
Après, quoi qu'il arrive, les maillots qu'on portera, faut qu'on soit toujours motivé, quoi qu'il arrive. Donc, forcément, nous les joueurs, on regarde, c'est vrai, on est impatient de voir aussi souvent les nouveaux maillots et les maillots qu'on pourra porter dans l'année. Mais après, la motivation sur le terrain, c'est autre chose.
Fenerbahçe'nin renkleri gerçekten harika. Şu anda üzerimizde taşıdığımız her üç formada çok güzel şekilde dizayn edilmiş formalar, harika formalar olduğunu söyleyebilirim. Ama bizim durumumuz ne olursa olsun biz saha içerisinde her zaman motivasyonumuzu yüksek tutmak mecburiyetindeyiz zaten. Tabii ki futbolcular yeni formalar çıkacakken formaların açıklanmasına birkaç gün kala o heyecanı yaşarlar. Bizim için de bir tutkudur yeni formaları görmek, merak ederiz mutlaka. Ama saha içerisindeki motivasyon farklı bir konu. Onu her zaman sağlamak zorundayız.
Tabii Dilar'a da buna benzer bir soru sormak istiyorum. Rakip ya da taktik, anlayış da bunlar çok önemli.
Les équipes adversaires, ils sont intelligentes, les tactiques, elles sont importantes pour jouer bien.
Zaman zaman futbolcular karşılarında büyük takım formasını gördüklerinde ne kadar etkileniyorlar?
Mais quand un joueur,
Çünkü Fenerbahçe'nin klasik bir forması var şu an Mehmet'in üzerinde.
voit un maillot d'une grande équipe, par exemple, le maillot de Fenerbahçe, est-ce que ça change les facteurs psychologiques?
Bir psikolojik faktör yaratır mı rakip üzerinde Fenerbahçe'nin bu forması?
Est-ce que ça change quelque chose le maillot classique de Fenerbahçe, l'adversaire, elle voit ce maillot-là?
Ve gerçekten ya da tam tersi durumda kendisi büyük bir takımın orijinal formasını gördüğünde etkileniyor mu?
Bien, est-ce que ça t'impressionne quand tu vois un maillot d'une grande équipe?
Non, déjà, moi, on va dire la vérité, Fenerbahçe, déjà, c'est une grande équipe. Maillot ou pas maillot, ça change rien. On sait que c'est une grande équipe, il faut vraiment respecter vraiment cette grande équipe. Moi, déjà, j'ai eu la chance de jouer contre eux au début de l'année. On savait, sans regarder les maillots ou les chaussures, on savait que c'était une grande équipe avec des grands joueurs. Et c'est sûr que les maillots, ça joue un peu sur le terrain quoi, aussi. Parce que voilà, quand tu as des beaux maillots, tu sais que vraiment, tu te fais vraiment respecter par l'adversaire. Ça joue un peu à ta faveur.
Aslında gerçeği söylememiz lazım bu noktada. Fenerbahçe'nin forması nasıl olursa olsun, Fenerbahçe forması orada olsun olmasın, Fenerbahçe'nin adının olduğu her yerde Fenerbahçe zaten büyük bir takımdır. Bu nedenle Fenerbahçe'ye herkes saygı duymak durumundadır. Geçtiğimiz sezon başı Fenerbahçe'ye karşı forma giyme şansı buldum ben de. Forması ne olursa olsun, ayakkabısı ne olursa olsun Fenerbahçe'nin büyük oyunculardan kurulu bir kadrosu olduğunu biz o karşılaşmaya çıkarken de biliyorduk. O nedenle Fenerbahçe adı her zaman saygıyı hak eder. Tabii ki bu forma ama bizim içerisinde kendimizi iyi hissettiğimiz bir forma çünkü Fenerbahçe forması.
Evet, burada bir soru daha var. Yeni basın mensubu arkadaşlarımızdan Roman Neustadter soru sormak istiyor.
Lui aussi, il a une question.
İki tane question for Nabil and Mathieu. How do you feel in the new team and what do you think about the team and yeah, how do you like it the first days?
Dans votre nouvelle équipe, qu'est-ce que vous pensez par rapport à l'équipe? Et ça vous plaît ou pas les premiers jours?
Déjà, toi, tu m'as pas bien accueilli. Déjà, j'ai trouvé que tu m'avais mal accueilli, mais bon, c'est pas grave. Après les autres, ça s'est bien passé. Mais non, pour être plus sérieux, on voit qu'il y a une très très bonne équipe, on voit qu'il y a des très bons gars. Et ça, c'est le plus important pour la suite. Et on espère que même s'il y a une bonne entente en dehors du terrain, que ça va se traduire sur le terrain et qu'on va gagner les matchs, parce que c'est ça qui fait la différence. Et pourquoi pas gagner un titre avec nos supporters, ça serait quelque chose d'extraordinaire.
Öncelikle sen beni burada ilk günden bu yana hiçbir şekilde iyi ağırlamadın, iyi bir karşılama yapmadın bana karşı. Ama onun dışında her şey iyi gidiyor. Bunu belirtmek istiyorum. Senin bana karşılaman çok kötüydü. Ciddi olmak gerekirse tabii bunu bir kenara bırakırsak çok iyi bir takım buldum ben burada. İyi insanlar var, iyi takım arkadaşları gördüm etrafımda. En önemlisi de bu zaten bana göre. Saha dışarısında eğer anlaşmamızı iyi bir şekilde sağlayabilirsek bu mutlaka saha içine de yansıyacaktır. Farkı yaratan noktada her zaman böyle detaylar oluyor. Bizim için de farkı yaratan nokta bu nokta olacaktır diye düşünüyorum. Neden olmasın? Taraftarlarımıza bir kupa armağan etmek istiyoruz bu sezon. Şampiyonluklar armağan etmek istiyoruz. Onlarla birlikte bu başarılara ulaşmak istiyoruz.
Merci Romain.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ve böylelikle
Merci beaucoup.
forma lansmanımızı noktalıyoruz. Çok teşekkür ederiz katılımlarınız için. Futbolcu arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ve yeni formalarla Fenerbahçe'mize büyük başarılar diliyoruz. Teşekkürler. Sağ olun.